Dolandırıcıların yeni yöntemi ucuz ev ilanı. Sahte ilanlarla ağlarına düşürdükleri vatandaşlardan kapora alıp kayıplara karışıyorlar. Peki bu tuzağa düşmemek için ne yapılmalı? Ayrıntılar haberimizde.
Fiyatlar oldukça yükselişte. Kiralar, daire satış fiyatları. E, tabii dolandırıcılar da bununla olduğu, bunu gerçekten kullanıyorlar.
Dolandırıcıların hedefinde bu kez satılık ucuz ev arayışında olanlar var.
Herkesin hayalidir ev sahibi olmak ve çoğu insan ev ararken en çok da ucuz ev arayışına giriyor ve bu ucuz ev arayışı da çoğu kişinin hayalini kabusa çeviriyor. Çünkü dolandırıcılar ev sahibi kılığına ya da emlakçı kılığına girerek ucuz ev ilanı veriyor sahte ilanlarla ve kaporayı alarak ortadan kayboluyor.
İlk önce güvenilir emlakçılar olması gerekiyor. Yani kapora emlakçı karşılığına veririm. Yoksa tek başına öyle şey, şeye verilmez kapora.
Diyelim ki bizde kiralık bir daire var. Bu dairenin fiyatı yedi bin lira, sekiz bin lira kirası. Onlar aynı lokasyonda yeni bir işte emlak portallarına, bildiğimiz kullandığımız emlak portallarına bir ilan girişi yapıyorlar. yedi bin liralık daireyi dört bin lira yazıyorlar. dört bin beş yüz lira yazıyorlar. Tabii müşteri bunun farkında değil. Sahibinden ilan giriyorlar. E, komisyonsuz ilan giriyorlar. Bu sefer karşı tarafta diyor ki ha bu daireyi kaçırmayayım ben diyor. Hani hemen e, ücretini vereyim, kaporasını vereyim ve tutayım ben bu daireyi diye harekete geçtiğinde karşı taraf tabii başlıyor işleme. Ondan sonra siz toplayabildiğiniz kaporayı topluyorsunuz. Ee, daha sonra da tabii hattınızı kırıp atıyorsunuz ya da işte kendiniz tezgahınızı kaldırıyorsunuz. Ondan sonra olan olmuş oluyor.
Hemen kaporayı ödemek zorunda mı kalıyoruz diyorsunuz ucuz evi görünce?
E, tabii fırsattır diye özellikle bu zamanda. Biraz iyi niyeti suistimal. Herkes de iyi niyetli tabii.
Dolandırıcılar sahte ilanlara daha ucuz ev ilanları vererek kişileri işte bu yöntemle kandırmaya çalışıyorlar ve ucuz ev verildiği için de ne yazık ki müşteriler bu tuzağa daha kolay düşüyor.
Uzmanların en başta gelen uyarısı emlakçıların belgesi olup olmadığına dikkat edilmesi.
Belli bir acentadan ve belli bir yıla e, aşmış olması gerekiyor. Bunlara bakın, takip edin ve daireyi görmeden mutlaka kapora ödemeyin. Yani daireye gittiğinizde görün daireyi, daire sahibinle hatta görüşebiliyorsanız daire sahibinle görüşün. E, daire gerçekten o kişiye mi ait? Tapu onun üstüne mi? Arada kim var? E, acenta gerçekçi mi değil mi? Kaporamızı ya da evet bunları yetki sözleşmesi var mı yok mu? Bunlara lütfen dikkat edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.